Merhabalar. Tigisoft Default, Soft, Elite, Style, Maxi ve Cool temalarının yönetim paneli kullanımı eğitimine hoş geldiniz. Bu eğitimimizde web sitenizin yönetim panelini doğru bir şekilde nasıl kullanırız, bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle yönetim panelimizi tanıyalım. Kategorilerimizde siparişlerim, sistem modülleri, ürün işlemleri, toplu işlemler, iletişim merkezi, statik sayfalar, üye yönetimi bulunmaktadır. Sırayla neler yapabiliriz? İnceleyelim. Siparişlerim alanından yeni gelen, hazırlanan, kargolanan, teslim edilen, iptal edilen ve iade edilen siparişlerimizi görebiliriz. Örnek bir siparişimiz mevcut. Bu siparişimizde siparişimizin detaylarını bu alandan, yeni siparişlere tıkladığımızda direkt bu alandan görüntüleyebiliriz. Ödeme durumunu görüntüleyebiliriz. Siparişin tarihini ve saatini görüntüleyebiliriz. Dilersek müşterimize telefon ile veyahut da WhatsApp üzerinden iletişime geçebiliriz. Siparişimizi buradaki yazdır ikonundan yazdırabiliriz. Sil ikonundan tamamen silebiliriz. Düzenle ikonuna tıkladığımızda siparişin daha detaylı içeriğine ulaşabiliriz. Aynı şekilde sağ tarafında bulunan, aşağı tarafta sağ tarafta bulunan sipariş yazdır ikonuna tıkladığımızda siparişimizi daha detaylı içerikleriyle yazdırabiliriz. Sipariş durumunu bu alanlardan güncelleyebiliriz. İstersek siparişe bir not ekleyebiliriz ve tüm bu işlemleri yaptıktan sonra aşağıda bulunan güncelle butonundan güncelleyebiliriz. Sistem modülleri tema ayarlarında web sitenizin genel tema rengini bu alandan değiştirebilirsiniz. Web sitenize üst tarafında bulunan ve her temada farklı alanlarda olan açıklama metinlerini bu alandan değiştirebilirsiniz. Gene aynı şekilde web sitenizin sağında, solunda ve aşağılarında bulunan küçük resimleri bu alanlardan değiştirebiliriz. Ve her temada farklı olduğu için her temada da aynı şekilde ayrı ayrı boyutları yazıyor. Bu resimlere link verebiliriz istersek. Ve en aşağıdan güncelle butonuna tıkladığımızda güncellemiş oluyoruz. Genel site ayarlarında web sitemizin ismini değiştirebilir, web sitemize anahtar kelimeler ekleyebilir ve açıklamalarını yazabilirsiniz. İsterseniz web sitenizi bakım moduna alabilirsiniz. Ya da Google Analytics, Yandex, reklam ve benzeri kodları bu alanlardan ekleyebilirsiniz. En sonunda güncelle butonuna tıklayarak ayarları güncelleyebilirsiniz. Tema ayarlarında şu an için 6 farklı temamız mevcut. Bu temalardan istediğinizin üzerine tıklayarak en aşağıdaki güncelle butonuna tıkladıktan sonra farklı temaya geçişi sağlayabilirsiniz. Site favikonunuzu bu alandan yükleyebilirsiniz. Site logonuzu da bir aşağısında bulunan logo boyutu 210'a çarpı 75 alanından değiştirebilirsiniz.
İletişim ayarlarından telefon numaranızı, WhatsApp hattınızı, mail adreslerinizi ve açık adresinizi değiştirebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarınızı bu alandan ekleyebilirsiniz. Göstermek istemediğiniz ikonları tamamen silip güncelle dediğimizde kapanmış olacaktır. Sistem ayarlarından genel KDV oranını, kargo ücretini, ücretsiz kargo sepet limitini değiştirebilirsiniz ve diğer ayarları da kendiniz bu alandan kendinize göre optimize edebilirsiniz. Yasal sözleşmelerden üyelik sözleşmesi, satış sözleşmesi gibi benzer sözleşmelerinizi bu alandan ekleyebilirsiniz. Site sepet kontrolünden müşterileriniz sitenize üye olduktan sonra sepetine ürün ekleyip alışveriş yapmadan çıkarsa bu alana bilgileri düşüyor ve işlem altında bir ikon beliriyor. Bu ikona tıkladığınızda müşterilerinize sepetinizde ürün unuttunuz gibi bir bildirim gönderiliyor. Sanal postlardan buradan PayTR, EasyGo ve Shopier hangisiyle anlaşmak isterseniz sanal postlarınızı bu alanlardan kurabilirsiniz. E-posta servislerinde müşterilerinize göndermek istediğiniz ya da istemediğiniz mailleri pasif ve aktif yapabilir. En aşağıdaki güncelle butonuna tıkladıktan sonra bu ayarlarda güncelleyebilirsiniz. SMS servislerine kaydedeceğiniz cep telefon numarasını yeni bir sipariş geldiğinde siparişin detayıyla birlikte SMS gönderilir. Kargo servislerinden kargo anlaşmalarınızı ekleyebilirsiniz. Bunları düzenleyebilirsiniz. Kuponlardan müşterilerinize kupon tanımlayabilir. Hediye çeklerinden ise müşterilerinize hediye çeki tanımlayabilirsiniz. Etiket modülünden web sitenizin en aşağısında bulunan en çok aranan kelimeler alanına yeni kelimeler ekleyebilir ve bu kelimelere web sitenizde bulunan bir linki ekleyebilirsiniz. Ürün işlemlerinden yeni ürün ekleyebilir, kategori ekleyebilir ve marka ekleyebilirsiniz. Aynı şekilde bu ürünleri, kategorileri ve markaları düzenleyebilirsiniz. Toplu işlemlerden dışarıya XML ile ürün verebilir veyahut da web sitenize XML ile ürün yükleyebilirsiniz. Excel modülünden web sitenize Excel ile ürün yükleyebilirsiniz. Toplu güncelleme alanından tüm ürünlerinizde geçerli olacak şekilde stok, fiyat, indirimli fiyat, havale fiyatı gibi fiyatları ve stokları yükseltip alçaltabilirsiniz. İletişim merkezinden müşterilerinizden size gelen destek mesajları, ürün yorumları, yazdığınız bloglara gelen yorumlar gibi bildirimleri görebilirsiniz ve bunları düzenleyebilirsiniz. Statik sayfalardan banka hesaplarınızı ekleyebilirsiniz. Çalışmadığınız banka varsa bu alandan silebilirsiniz.
Bilgi sayfalarından hakkımızda nasıl ürün alırım gibi web sitenizin en aşağısında bulunan bağlantıları düzenleyebilirsiniz. Slider alanından ise web sitenizin ana sayfasında bulunan büyük banner resmini bu alandan düzenleyebilir ve silebilirsiniz. Aynı şekilde güncelleyebilirsiniz. Bu alanda bulunan resimlerin boyutları burada belirttiğimiz gibi yüklerseniz sağlıklı bir şekilde çalışacaktır. Kampanyalar alanından yeni kampanyalar oluşturabilirsiniz. Blog bölümünden yeni bloglar ekleyebilirsiniz. Sıkça sorulan sorulardan da yeni sorular ekleyip bu soruları cevaplayabilirsiniz. Manuel olaraktan web sitenize üye ekleyebilir ve yönetim paneline yeni adminler ekleyebilirsiniz. Hayırlı olsun, bol satışlar dileriz.